Herkese merhaba. Düşündüklerimi rahat bir şekilde ifade edemiyorum. Konuşurken söyleyeceklerimi unutuyorum. Akıcı bir şekilde konuşamıyorum. Konuşurken kelimeleri birbirine bağlamakta zorlanıyorum. Kelimeler hemen aklıma gelmiyor. Çok fazla asalak ses ve kelime kullanıyorum gibi birçok şikayetinizin temelinde sahip olduğunuz ve günlük hayatta kullandığınız kelime dağarcığının yattığını artık biliyorsunuzdur. Bugünden itibaren çalışmalara başlayarak akıcı konuşma konusunda önemli bir adım atmaya ne dersiniz? Birlikte kelime dağarcığımızı geliştirelim. Öncesinde birkaç istatistiki bilgi vermek istiyorum. Çevrenizde İngilizceyi ana dili gibi konuşan bir arkadaşınız varsa konuşmalarına bir dikkat edin. Daha akıcı konuştuklarını göreceksiniz. Avrupa Konseyi sınıflandırmasına göre B1 seviyesine karşılık gelen orta seviye İngilizce için ortalama bilmeniz gereken kelime sayısı 2000. B2 seviyesinde ise 4000 kelime. Başlangıç seviyesinde bilmemiz gereken kelime sayısı ise 600 ile 1000 arası. İyi bir şekilde İngilizce konuşabilmek için ise 4000 ile 6000 arası bir kelime hafızamızın olması gerekiyor. Bugün ben İngilizce konuşmak istiyorum diye bir kursa yazılsanız başlangıç seviyesi olarak 600-1000 arası kelimeyi aklınızda tutmanız gerekecek. Rakamlara dikkat edin lütfen. Türkçe'de de aynı kurallar geçerli aslında. Akıcı konuşabilmek için en az 5-6 bin kelime dağarcığımızda kayıtlı olmalı. Bu konuyla da ilgili birkaç istatistiki bilgi vereyim. Ana dilimizde ortalama bildiğimiz kelime sayısı 1000 ile 3000 arasında değişiyor. Günlük hayatta konuştuğumuz kelime sayısı ise ki muhakkak daha üstünde konuşan insanlar vardır, 400 ile 600 arasında. Sosyal birisi değilsek ya da kırsal bir alanda yaşıyorsak kullandığımız kelime sayısı yüzlere kadar düşüyor. Yani yabancı dil için ancak başlangıç seviyesi. Farkında mısınız? Ana dilimizi konuşmak için neredeyse başlangıç seviyesindeyiz.
Sıkıntı yok.
O zaman ben çağırmıyorum garsonu.
Eyvallah abi.
İsmail, iyi misin oğlum sen?
Sıkıntı yok abi.
La bu bildiğin konuşamıyor.
İsmail, farkında mısın abicim ya? Sen beş lafla konuşuyorsun. Eyvallah, aynen, ne alaka, sıkıntı yok yani.
Yani.
Güldür Güldür Show ekibine bu konulara dikkat çektikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Neden akıcı konuşamıyorum, neden kelimeleri birbirine bağlayamıyorum, neden düşündüklerimi ifade edemiyorum gibi serzenişlerin temelinde yatan acı gerçeklerden en önemlisi kelime dağarcığımızın yetersizliği. Öncelikle ana dilimizi başlangıç seviyesi olarak kabul edip B1, B2 seviyelerine ulaşmak için çalışmalara bir an önce başlamamız gerekiyor. Peki kelime dağarcığımızı nasıl geliştireceğiz? Bunun en basit yolu okumaktır. Kitap okuyun, dergi okuyun, gazete okuyun. Hiç okuyanla okumayan bir olur mu? Okuyan insan, okumayan insana göre daha akıcı konuşur. Okuyan insan cümleleri ve kelimeleri tam ve akıcı bir şekilde konuşurken okumayan insan birçok konuşma problemi yaşar.
Okuyan insan daha geniş bir hayal dünyasına ve bakış açısına sahip olur. Sizden istediğim her gün onlarca sayfa kitap okumanız değil. Okuyabilirseniz çok daha iyi olur ama her gün birkaç sayfa ile başlasanız bile kelime dağarcığınıza olan katkısını daha ilk günden itibaren fark edeceksiniz. İsterseniz bir kitabın sayfasından küçük bir bölümü birlikte okuyalım. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabının herhangi bir sayfasından rastgele kısa bir metin okuyalım. Okurken anlamını bilmediğimiz kelimelerin altını çizip sonra hangi anlama geldiklerine bakalım. Evet, ne okumaktan ne yazmaktan hoşlanırım. Bu böyleyken bu sabah önümde koca bir defter, hatıralarımı yazmaya uğraşıyorum. Hatta bunun için her gün olduğundan daha erken, saat 5'te kalktım. Kadın hizmetçilerimiz, erkek aşçımız Arif Efendi tek kusuru bol olmamasıdır, gayet güzel yemek pişirir. Evimize eski bir hanedan çeşnisi vermek için bir müşkülatla arayıp bulduğumuz Arap kalfa Zeynep Hanım, ne garip, çocukluğumda zencisi o kadar bol İstanbul'a şimdi siyahi insan ithalat malı giriyor. Hülasa villa saati ellerinin emekleriyle ve iyi niyetleriyle çeviren insanların hiçbiri uyanmamışlardı. İster istemez sabah kahvemi kendim pişirdim. Sonra koltuğuma gömülerek hayatımı düşünmeye, unutulması, bahsedilmeden geçilmesi veya değiştirilmesi icap eden şeyleri ayıklamaya, behemehal yazılacakları derinleştirmeye, hülasa bir yazıdan ve bilhassa hatırat cinsinden bir yazıdan samimilik denen şeyin istediği bütün sıkı şartları göz önünde tutarak hadiseleri zihnimde sıralamaya çalıştım. Okuduğum bir sayfa bile değil, ancak gördüğünüz gibi anlamını bilmediğimizi varsaydığım birçok kelimenin altını çizdim. Şimdi bu kelimelerin anlamlarına ve okunuşlarına bakalım. Çeşni, yiyeceğin ve içeceğin tadı, tadımlık demek. Müşkülat, güçlük ve zorluklar anlamına geliyor. Hülasa, kısaca veya özet anlamına geliyor. Behemehal, kesinlikle demek. Kısacık bir bölümden 4 yeni kelimeyi dağarcığımıza dahil ettik. Hülasa, kitap okumak behemehal kelime dağarcığımızın gelişmesine ve akıcı konuşmamıza önemli bir katkı sağlayacaktır. Bunun dışında unuttuğumuz kelimeleri de hatırlayıp hafızamızı tazelemeye yardımcı olacaktır. Her gün sadece bu kadar bile okuma yapsak ve 5 kelime öğrensek ayda 150 kelime yapar. Zaten bir günde 30-40 kelime ezberlemenizi istemem çünkü anlamlarını karıştırabilirsiniz. Günde 5-10 kelime iyidir. Sizler de haznemize katkı sağlayacak farklı kelimeleri yorumlara yazabilirsiniz diyelim ve videomuzu sonlandıralım. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.